Üst etti. Hiç kimsenin beklemediği bir skorla 5-1'lik net skorla Eyüpspor'u mağlup etti. Evet kral, buyur, söz sende.
Yücel, <clears throat> bu akşam çok önemli, haftanın en önemli, en böyle baktığın zaman hesap yapılamayacak bir maçtı. Çünkü Eyüpspor'un bu hafta dördüncü olabilmesi için Galatasaray'ı yenmesi lazımdı ve yenmek için de sahaya çıkan bir Eyüpspor olduğunu biliyoruz. Şimdi bilemiyorum, izleyenler Eyüpspor oynadı mı, oynamadı mı, koştu mu, koşmadı mı, mücadele etti mi, etmedi mi? Tabii ki söylemleri yapacaklar ama unutulmasın ki ben burada sesleniyorum. Galatasaray Eyüpspor'u eze eze, çevire çevire, bağırttıra bağırttıra, ağırttıra ağırttıra galip geldi. Hiç kimse konuşamaz bu maç sonrası. Neden? Eyüpspor gücünün tamamını harcadı. Hep kazanmak için iyi oynadı. İyi oyuncuları da var ama rakip Galatasaray arkadaşlar. Osimhen'den tutun Saray'a kadar. Bugün Lemina da harika şeyler yaptı. Çok mutlu oldum. Böyle çok keyif aldım. Takımda koşmayan, mücadele etmeyen, maçı istemeyen bir Galatasaraylı dahi yoktu. İşte Galatasaray'ın farkı bu Yücel. Yani Galatasaray ligin üçüymüş, beşincisiymiş, yedincisiymiş, 15.siymiş hiç fark etmiyor. Galatasaray'ın kendine göre bir oyun sistemi var. İkinci bölgeden üçüncü bölgeye geçmek, hızlı geçmek onlar için çok önemli. Pas isabetliliği çok önemli. Araya Osimhen'i kaçırtmak, sokturmak çok önemli. Yani birçok varyasyonları var Galatasaray'ın. Bu varyasyonlara karşı da ne Eyüpspor ne diğer takımlar bir çare bulamıyorlar. Çünkü gerçekten Osimhen bu akşam gecenin yıldızıydı. Sonradan oyuna giren Morata. Tabii ben iki gol attı ama iki tane gol attı evet ama önemli olan 1-1 iken 0-0 iken atılacak goller çok daha değerli.
İki tane gol attı o da.
Çünkü artık 3-1'den 4-1'den sonra oyundan düşen bir rakip oluyor sahada. Morali motivasyonu olmayan, ne oynadığını bilmeyen, hadi maç bitse de evine gidelim diyen bir Eyüpspor oluyor sonra. Bu hep Eyüpspor için de geçerli, Samsunspor için de geçerli, Kayserispor için de geçerli, Antep için de geçerli. Ama rakip çünkü oyunu bırakmıyor Yücel 90 dakika boyunca. Gol atmak, kazanmak, yani bunlar için her şeyi yapıyor, her şeyi deniyor. Evet, böyle olunca da skor buralara kadar gelebiliyor. Yani bu gece şunun maç 3-1 bitseydi ben diyecektim ki Osimhen 3, Eyüpspor 1 diyecektim ama Öyle bitmedi. İki tane sonradan oyuna giren Morata güzel goller attı. Şık goller attı. Keyiflendirdi. 3-1 olacağına 5-1 oldu. Nihayet o da güzel işlere imza attı ve hem Osimhen hem Mertens hem kaleci Muslera aldılar maçın bitiminde Galatasaray tribünlerine getirip Morata'ya üçlü çektirdiler. Morata'yı kucakladılar.
Üçlü çektirdi. Evet.
Herkes tebrik etti. İşte Galatasaray'daki arkadaşlık bağını görmek lazım. Bunları hissetmek lazım. Bunları kabul etmek lazım Yücel.
Bu kral, bu Fenerbahçe'de var mı? Fenerbahçe'de ben bunu göremiyorum kral.
Asla. Asla Fenerbahçe'de biz ama değiliz.
Fenerbahçe'de ben bunu bir türlü göremiyorum.
Gözlerimiz bozuk değil. O yüzden ben bunların hiçbirini görmedim. Buradaki birliktelik, buradaki aile ortamı, buradaki insanların birbirine desteği, yardımı ve açık ve net olmaları Galatasaray takımını bir değil üç adım daha öne koyuyor Yücel. Şimdi futbol izleyenlerin hepsi her iki takımı da seyrediyor. Galatasaraylı Beşiktaş'ı seyrediyor. Galatasaraylı Fenerbahçe'yi seyrediyor. Şimdi Fenerbahçeli hem Galatasaray'ı seyrediyor hem Fenerbahçe'yi seyrediyor. Kendini onlar da oynadıkları oyunu beğenmiyorlar. Çabuk oynamadıkları bir gerçek Yücel. Yine söylüyorum. Osimhen mi? Edin Dzeko mu? Osimhen mi? En Nesri mi? Osimhen mi? Tadiç mi? Yücel. Bunların hiçbirinin yanına gelemez. Yani bu oyundan hiçbiri Osimhen'in yanına gelemez. Ayakkabısını giyemez. Formasını terletemez bunlar. Böyle bir oyuncunun olduğu takım tabii ki kazanacak. Ondan sonra diyorlar ki yapı var, satı var, katı var. Arkadaş senin oynattığın oyuncunun kalitesi ortada. Ha çok para vermişsin veya büyük paralara transfer etmişsin. Beni bağlamaz. Ben sahanın içinde koşan, mücadele eden, kazanmayı isteyen, arkadaşlarına yardım eden, defansa gelip gol çıkaran, top çıkaran, yani maçın her bölümünde olan bir Osimhen var. Ha bu da ne? Galatasaray'ın şansı arkadaşlar. Sen de bulsaydın kardeşim. Sen hala Edin Dzeko ile şampiyonluğu kovalamanın peşindesin. En Nesri topu dağlara taşlara vuruyor. Önüne gelen topu kalenin içine atamıyor. Sonra diyorsun ki biz kazanamıyoruz. İşte yapı var. İşte hakemler Galatasaray'ı tutuyor. Yok arkadaşlar ya. Herkes gerçeği biliyor. Şöyle biliyor. Galatasaray iyi oynuyor. Galatasaray'ın futbolcuları bütün takımların oyunlarından daha iyi, oyuncularından daha iyi, daha istekli, daha arzulu, daha tutkulu. Yani özetle baktığın zaman futbolcunun arzu etmesi, bir maçı istemesi o kadar değerli ki Yücel. Ama ben dün akşam Gaziantep Fenerbahçe maçına bakıyorum.
Kral.
Yani ilk 20-25 dakikada oyunda yok. Oyunda olmayan, defanstan çıkamayan, pas yapamayan ve Gaziantep'in baskısına dayanamayan, gol atmasına sebep olan bir Fenerbahçe var Yücel. Şimdi Allah'ını seversen verilen penaltı dünyanın hiçbir yerinde yok. Herkes kıçıyla gülüyor bu penaltıya. <laughs> Ben de dahil, takımdaki oyuncular da dahil.